HWP'den herkese selamlar. Bugün karşınızda iki tane gerçekten çok iddialı cihaz var. İki farklı markanın iki tane orta seviyedeki en iyi cihazı sayabilir miyiz bilemiyorum artık, onu da konuşacağız. Bir tarafta Xiaomi Mi 11 Lite var. Lite'ların en babası dediğimiz telefonlardan bir tanesi. Bir tanesi de Samsung'un çiçeği burnunda çok konuştuğumuz A52'si. Evet.
Gerçekten çok haklısın yani şimdiye kadarki bütün bu light'ları göz önüne aldığım zaman Mi 11 Lite'ın böyle kalbimde yeri başka. Mesela bir de şeyi severdim.
Çok başka ya.
Mi 8 Lite'ı severdim. Mi 11 Lite'ı da yine o da biraz da
Mi 8 SE idi galiba. O da çok iyi. Acayip iyi telefondu yani. Böyle hafif böyle işte iPhone X tasarım falan vardı. O çentik falan ama o ilk o furyadayken o da çok iyiydi.
çentik falan, aynen o Mi 8 Lite. Aynen. Android'in Apple'ı taklit ettiği dönemlerde biraz.
Tabii tabii. Belki de insanlar için Mi 8 SE'den sonra Mi 11 Lite da aynı etkiyi yaratıyordur diye düşünüyorum. Teknoloji camiasındaki düşünenler böyle düşünüyordur.
Yani biz çok çabuk kabullendik kendisini.
Çok adapte olduk.
Yani hani hepimizin gönlünde yatan cihazlardan biri konumuna geldi Mi 11 Lite.
Evet. Evet.
Öte yandan da yerli üretim Galaxy A52 var. Yerli üretim olunca da benim gözümde hani biraz şey oluyor.
Yani bir farklılık
Bir tık böyle bir pozitif ayrımcılığım oluyor aslında.
illaki.
Tabii ki de yani her zaman objektif bir şekilde değerlendiriyoruz ama yani gönül ister ki mesela şu güzellik bu da ülkemizde üretilsin ya.
Belki ileriki günlerde Xiaomi'de üst seviye cihazlarını üretmeye başlar diye düşünüyoruz.
Belli mi olur aynen.
O zaman başlayalım. Tasarım kısmıyla başlayalım hemen. Yani burada diğer videolarda söylediğim gibi hani böyle kılıçla keskin bir şekilde kesme işi yaptım. Böyle bir ayırdım onları. Burada da benim için Mi 11 Lite kesinlik.
Tasarım Mi 11 Lite ya. Net, net yani.
Yani üstüne çok konuşmamıza gerek yok. Yani premiumluk desen var, incelik desen var. Yani şey espri var ya böyle hani abi şu var mı, karışık var mı, var, yükle, hani o şekilde Mi 11 Lite'ı tasarımını yapmış Xiaomi, bayağı da başarılı olmuş.
Hafiflik desem var. Var. Gelmiş geçmiş en hafif Xiaomi'den bahsediyoruz.
Evet, yani bir de o ağır Xiaomi'lerden sonra böyle takoz gibi cihazlardan sonra
Yani o işte X3 Pro'lar, X3 NFC'ler, Mi 10T'ler.
yani Eray'ın da dediği gibi bambaşka bir şeye dönmüş oldu. Yani evrim geçirmiş ya Xiaomi, gerçekten 11 ailesiyle evrim geçirdi.
Bir de şey gibi, eğer benim gibi şöyle bir şey yapıyorsan, X3 Pro'dan Mi 11 Lite'a geçiyorsan hiç yok yani.
O zaman acayip <laughs> telefon taşıdığını anlamazsın.
Hani şey gibi. Telefon taşıdığının farkında değilsin. Öyle bir tüy gibi oluyor yani.
Tamam, çok Mi 11 Lite övdük. Biraz daha A52'ye bakalım yani. A52'nin de tasarımı, elde tutuşu gerçekten güzel. Özellikle birçok rengiyle de.
A52'yi bir kadına çok rahat bir şekilde önerebilirim. Ki yani şeye bakmadan ağırlığı da 189 gram yani hani öyle şey de değil.
Evet.
Çok hafif bir cihaz diyeceğimiz bir cihaz değil.
Değil.
Ama elde tutuşu kolay olan, gayet bir kadının rahatlıkla kullanabileceği, arka kapağının pek leke yapmadığı, ben bunu bir avantajı olarak görüyorum her zaman için.
Doğru. Doğru.
Mi 11 Lite'da da bu var ama A52 bu konuda bir Mi 11 Lite'dan bir tık daha iyi.
Hı hı. Tabii bir tık daha iyi.
Leke tutmama konusunda.
Kesinlikle. Ya bir de arka tarafı böyle cam olunca o premium hissiyatı daha fazla artıyor. Şimdi A52'deki o plastik kapak var. Burada cam var.
Tabii Mi 11 Lite daha premium hissettiriyor.
Bir de buzlu cam yani. Öyle parmak izi bırakan da bir cam değil. Bildiğiniz
Parmak izi demişken çok güzel noktaya bastın. Şimdi burada ekran altı parmak izi okuyucu var. Burada güç tuşuna entegre fiziksel bir parmak izi okuyucu var.
güç tuşuna benziyor.
Tabii ki de güç tuşuna entegre fiziksel parmak izi okuyucu çok stabil, çok hızlı çalışıyor ama Galaxy A52'nin ben ilk zamandan beri eleştirdiğim noktalarından biri bu ekran altı parmak izi okuyucusuydu.
Hı hı.
Yani benim deneyimlediğim bu bütün bu akıllı telefonlar arasında en böyle işi ağırdan alanlardan biri. Çünkü basıyorsun, bekliyorsun, animasyonlar geçiyor bir şey.
Hı hı.
Ya böyle anlatıyorum ama hani şey anlamayın, 15 saniye sürüyor falan gibi değil.
Yok.
Ama biraz gecikmeli bir yanıt veriyor. Animasyon falan istediğin kadar o animasyon olaylarına gir, bilmem ne yap falan hiç faydası yok. Galaxy A52'nin o hani parmak izi okuyucusu benim içimde şey oldu yani.
Bir tık hantal diyebiliriz yani.
İçimde kaldı yani. Biraz hantal, evet.
Yorumlarda gördüm ben A52 A72 karşılaştırmasında veya işte A72'nin diğer karşılaştırmalarında da gördüm ben orada. Demişler ki ya hayır, yavaş değil aslında, normal, sizin kullandığınız diğer telefonlar hani çok hızlı bir şekilde tepkime veriyor.
Hızlı.
Hani normal bir A52 kullanıcısına yavaş gelmeyecektir diyor.
Ama bizim kullandığımız cihazlar madem hızlı tepki veriyorsa artık günün standardı bu olmuş demek değil midir yani?
Demek ki bu olmuştur. Tabii tabii aynen. Ona da cevap vermesi gerekirdi.
Yani ben 10 cihazdan 9'una bunu söylemiyorsam ama bir cihaz gelip bana ya bunun parmak izi okuyucusu yavaş çalışıyor dedirtiyorsa o zaman o cihaz o standardı yakalayamamıştır yani.
Hı hı. Aynen, yani bunu kabul etmek gerekiyor. O yüzden hani burada yavaş olduğunda biz de kabul ediyoruz A52'nin parmak izi okuyucusunun. Peki ekran tarafında hangisi daha iyidir? Diğer tarafta A72 ile Poco F3'ü karşılaştırdığım videoyu tekrar sorayım sana Eray. Samsung'un ekranı Samsung'dan iyi olabilir mi?
Ya şimdi ekran tarafında Mi 11 Lite bence bariz önde.
Ya bence de kesinlikle önde ya.
Yani şey yok orada. Yani ekran oradaki panelin kalitesiyle öne çıkıyor zaten daha çok.
Hı hı.
Hani şeyi kıyaslamıyorum ben. İşte Hertz kısmında tabii ki de ikisi de 90 Hz.
Hı hı.
O yüzden bir fark görmüyorsun Hertz kısmında ama panel kalitesi olarak bakarsam Mi 11 Lite'ın tabii ki de bariz bir üstünlüğü var orada.
Aynen.
Ama A52 şey değil. Yani kesinlikle üzecek bir ekrana sahip değil.
Hı hı.
Ben A52'nin ekranını da çok beğeniyorum bu arada.
Hı hı.
Kendi başına, başlı başına düşündüğüm zaman. Ama Mi 11 Lite'a kıyasla beğeniyor musun dersen orada Mi 11 Lite'ı tabii ki de tercih ederim ben ekran konusunda.
Ben de şöyle bir yorum yapmak istiyorum. İkisi de aradığımız aslında iki tane kriteri karşılıyor. Bir tanesi AMOLED olması. Orta seviyede biz AMOLED'i çok görmüyoruz. Yani en azından bu seneye kıyasla geçmiş senelerde çok fazla görmüyorduk. Artık standart olarak görmeye başladık. İkinci kriterim ise ekranın hertz, yani yenileme oranı. İkisinde de 90 Hz yenileme bulunuyor. İkisi de çok akışkan. Hani Bir tanesinde takıldı desem yanlış olur. İkisi de gayet akıcı ama Mi 11 Lite'da hem 1 milyar renk destekliyor, size gösterebiliyor. Hem de 10 bit renk gamutu var. Yani onu desteklediği için de renkler böyle hem canlı hem gerçeğe yakın.
Canlı.
Hani o kadar güzel ki yani Samsung'un bu şekilde bir ekranı üretmiş olması ve Xiaomi'ye sağlamış olması gayet güzel olmuş. Keşke burada da kullanmış olsaydı yani.
Yani keşke kullansa A52 gibi modellerde, belki işte ne bileyim bir A53 gelir mesela, o onunla kullanır.
Ya belki A52s gelir işte aynı şekilde.
Şimdi bilemiyoruz ama onlar gelene kadar sonuçta şu an bu var. Bununla kıyaslıyoruz ve bunda maalesef ki bu kadar kaliteli bir panel varken elinde bunlara koymuyor Samsung. Yani inatla burada şey yapıyor Samsung.
Kesinlikle.
Biraz maliyetten kaçıp kar marjını yükseltmeye bakıyor.
Muhtemelen.
O da artık işte alıcının gözünde ters tepiyor bir noktadan sonra.
Evet, yani bu şekilde ekran tarafında da bizim hem tasarım tarafında hem de ekran tarafında iki golü de burada Mi 11 Lite'a vereceğiz. Yani 2 puanı da Mi 11 Lite'a vermiş durumdayız. Yani peki işlemcilerde neler var, ne farklılıklar var diyeceksiniz.
Mi 11 Lite'da Snapdragon 732G, Galaxy A52'de de 720G var.
Evet.
Artık hep söylediğimiz aynen işte yani bakkala gidip abi bana işte işlemci lazım dediğin zaman çıkarıp 720G veriyorlar.
Çok kuzen cihazlar, birbirinin aynısı yani işlemciler.
O yüzden hani yine aynı durum burada A52 için var.
Yani aralarındaki günlük kullanımdaki farkı anlamak mümkün değil. Bunu ilk önce sizlere söylememiz gerekiyor. Sentetik testlerdeki sonuçlar da böyle 3 puan, 5 puan, 10 puan fark. Yani dediğim gibi o puan farkında yok.
Dramatik bir fark yok 732G ve 720G arasında. Hem sentetik test olarak hem günlük kullanım olarak hem oyun performansı olarak bariz böyle hani gözünüzle anlayabileceğiniz, günlük kullanımda hissedebileceğiniz bir fark yok.
Yok.
Ama 732G sentetik testlerde daha üstün çıkıyor. Çünkü 732G, hep söylüyoruz bunu, 720G'nin güncellenip hataları giderilmiş, biraz daha işte böyle güncelleştirilmiş versiyonu.
Bir tık daha verimli bir hali diye de düşünebiliriz aslında.
Bir tık daha az güç tüketiyor. Mesela o da var.
Yani aynen öyle. Yani o farklar dışında herhangi bir farkları bulunmuyor. İkisinin de 8 GB RAM'li ve 128 GB hafızaya sahip olan modelleri var. Ama 6 GB'lık modelinde Mi 11 Lite'ın olduğunu söyleyelim.
Burada opsiyonlardan bahsedince de tabii işin içine fiyat giriyor.
Tabii. Aynen.
Şimdi fiyata gelince de burada Galaxy A52'nin fiyatı
4000 lirayla 4100 lira arasında değişebiliyor.
100 lira civarında. Yani bu döneme bağlı değişiyor. Şöyle biraz 3800'lere düşse tabii ki de daha iyi olacak. Ama Mi 11 Lite'a baktığımızda da yine burada işte 3900'lük, 3850'lik bir fiyat görüyoruz. Yani aslında fiyat olarak daha uygun kalıyor Galaxy A52'ye göre.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani o yüzden hani hangisini tercih etseniz de performans açısından bir kaybınız olmayacak. Şunu aldım, evet performansta kayıp yaşadım. Bunu aldım, performansta kayıp yaşadım. Böyle bir sorununuz olmayacaktır diye düşünüyoruz ki biz de deneyimlerimizi de bu şekilde aktarabiliyoruz sizlere. Peki pil kısmında hangisi daha iyi diye sorarsanız eğer arasında çok ufak fark var ama detaylarda da burada saklı tabii ki. Bir tarafta Mi 11 Lite'da 4250 mAh pil var. Bir tarafta A52'de
4500 mAh'lik bir pil var. Ama A52'nin en büyük sıkıntılarından biri şu ki Samsung'un yine burada maliyetten kaçıp 25 Watt hızlı şarjı destekleyen bir akıllı telefona 15 Watt'lık şarj adaptörü sağlaması.
Ya az, bayağı az yani 15 watt şu anda günümüz şartlarında orta seviye, hatta orta üst seviyede bence olmamalı.
Ya ben açıkçası hani şey diyordum, giriş segmentinin standardı bile 18 Watt haline gelmeli diyordum.
Doğru. Doğru.
Ama sen burada orta segmentin hani belki bir tık üstü diyebileceğimiz bir yerde işte 15 Watt şarj aleti veriyorsun.
Ya ama o Samsung'un biraz daha böyle kendini geri plana atmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Hani bu Note serisinin Note 7'nin patlaması, işte ondan sonra işte S21 Ultra'da bile 25 watt sunması gibi böyle.
Ya tabii bir dönem o zaman şey oldu çünkü bataryaları ciddi manada küçültmüştü Samsung ondan sonra ve 3500'lerle falan takılmaya çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onu neyse ki onu tekrar açtılar.
Hı hı.
Ama yani şu da var. Şimdi burada tamam 250 miliamperlik fark bence çok büyük bir fark değil. Hatta burada 33 Watt'ta hızlı şarj desteği var Mi 11 Lite'da ve kutunun içinden de doğrudan çıkıyor zaten 33 Watt'lık şarj adaptörü.
Çıkıyor yani. Ve baktığınızda 100 lira, 150 lira, 200 lira bile daha aşağıda bulabiliyorsunuz Mi 11 Lite'ı.
Ya burada sırf onun hızlı şarj aletini almak istesen 269 lira, bakın 10 Ağustos 2021 itibariyle 269 lira ödeyip hızlı şarj aletini almanız gerekiyor.
Ciddi bir değer yani bir şarj aleti için. Özellikle orijinal alacaksanız ve özellikle Samsung'un sitesinden alacaksanız bu farkı yaşıyorsunuz. Peki gün içerisinde hangisi daha iyi gidiyor, hangisinin pili beni daha çok götürür diye soracaksanız eğer. Ya ben burada biraz arada kalıyorum nedense, hani bir tarafı seçemiyorum. Ama gönlüm böyle biraz daha Mi 11 Lite'tan yana olarak gidecek. Yani evet, o 250 miliamperlik pil düşüşünü bir nebze tolere edebilirim ama 33 wattlık şarj aletim hem de kutudan çıkıyormuş şeklinde de kendime yorumlayabilirim diye düşünüyorum ben.
Tabii ki de yani 33 Watt gayet yeterli bir değer. Tabii ki de bir 50 Watt veya 65 Watt kadar şey değil. Bir anda hani böyle yarım saatte şarjımı fullledim gibi bir durum yok.
Yok.
Ama bir saat içinde çok rahat bir şekilde Mi 11 Lite'ın şarjını fullüyorsunuz yani.
Ya aslında 15 watt da hani böyle yabana atılacak bir değer değil gibi gözüküyor ama maalesef ki öyle. Hani gece takın sabah alından da çok böyle hani 2 saati ben yaklaşık bulacaktır diye tahmin ediyorum. Sıfırdan 100'e A52'nin pilinin dolması.
Biraz yavaş, sancılı bir süreç oluyor yani.
Yani 120 dakikada %100 yapıyor yani. Buradan da anlayabilirsiniz nasıl bir karşılaştırma olduğunu. O yüzden benim tarafım burada Mi 11 Lite olacak pil tarafında.
Ben Galaxy A52'nin öne geçtiği bir noktaya değineceğim.
Hı hı.
Hep şimdi Mi 11 Lite'ı savunduk falan.
Hı hı.
Ama ses tarafında Galaxy A52 Mi 11 Lite'ın fersah fersah önünde.
Hı hı. Yani evet, onu karşılaştırdığımızda fark ettik.
Hoparlör kalitesi olarak.
Mi 11 Lite'daki stereo'dan biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim A52'nin stereosunun. Ama ikisi de üzecek şey, yani üzmeyecek böyle o şekilde tasarlanmış. Hani alsanız Mi 11 Lite'dan böyle aa kötü demezsiniz, öyle söyleyeyim.
Ben şöyle diyeyim, ben Mi 11 Lite'da beklediğim o sesi bulamadım yani. Stereo hoparlöründe.
Ya belki de o light Takısından dolayı bile olabilir yani. Onu da bilemiyoruz.
Yani o sesin böyle bir derinden gelişi var ya. Bir o şey değil böyle hani net bir sesi, o sesin berraklığını alamıyorum ben Mi 11 Lite'da. Böyle bir içeriden geliyor yani.
Belki dedin ya, kalın telefonun biraz daha içerideki sesli hani yoğuşması dedin ya mesela.
O akustiğini sağlayamamışlar yani.
Ha, akustik, aynen öyle, kelimeyi bulamamıştım.
Tamam, iki tane hoparlör var ama.
Belki A52'de o akustik daha iyi sağlanmıştır. Belki kasa yapısının daha ince olması sayesinde de burada ses biraz daha...
Olabilir, olabilir. Belki kasa içindeki boşluklarla da alakalı olabilir, bilemiyorum.
Önemli bir kriter daha var burada tabii ki kameralar. Kamera kısmında bence A52 burada daha iyi iş yapıyor. Zaten kartları da koyarız. İkisini de karşılaştırmasını yaptığımız bir videomuz var.
Onu da zaten böyle çok güzel fotoğraflarla yapmıştık.
Evet, üçümüz, sen, ben Dişa'la beraber.
Evet. A52 Mi 11 Lite fotoğraf karşılaştırması. Onu da şuraya bir yere hemen bırakalım. Oradan bakarsınız fotoğraf performansları konusunda. Aslında çok çetrefilliydi ikisi arasındaki.
Evet, bayağı arada kalmıştık.
Yani bir fotoğrafta o daha iyi çekiyor, diğer fotoğrafta o daha iyi çekiyor. Işığın gelişine göre bu daha iyi çekiyor.
Evet.
İşte ışık atıyorum çaprazdan geliyor, bu sefer A52 daha iyi çekiyor falan. Hani şey yok. İşin böyle belli bir galibi yok. Kompozisyona göre, neyi çektiğin şeyin rengine göre, ışığın nereden geldiğine göre ikisi arasında galip değişiyor.
Rengine göre. Kesinlikle. Ya şurada bunu
Ya 10 fotoğrafın 5'inde o kazanıyor, 5'inde o kazanıyor.
aynen, bir de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Yani iki tarafında birbirine artı ve eksileri var. Burada OIS varken maalesef ki Mi 11 Lite'da OIS yok. Bunun bir farkı var. Burada A52 bir adım öne geçiyor. Ama bir tarafta da Mi 11 Lite öne geçiyor ki burada 6 katmanlı bir lens var. Yani 6 farklı önünde cam var o sensörün. Bu yüzden de ışığı ne kadar daha iyi alabildiğini görüyorsunuz. O kadar da renkleri daha doğru bir şekilde sizlere verebiliyor. A52'de bu şekilde reklamsal bir şey verilmemiş. Yani bu kadar katmanlı lens, bu kadar şöyledir, böyledir verilmemiş ama
Sony'nin IMX682 sensörü var.
aynen öyle.
Bildiğimiz kısmı o yani A52 için.
Aynen öyle. Ama dediğimiz gibi iki tarafta da hangi fotoğrafı çekerseniz çekin böyle çok ufak farklar var. Bu iki farkı anlamak yani böyle iyice dibine gireceksin. İşte bir tarafta o ışık patlamış, bir tarafta işte rengi aslında gerçek rengi bu gibisinden o farklar var. Ama ben böyle gözlerimi kapatacağım ve A52'ye oyumu vereceğim. Hani benim için işte bu o altı katmanlı lensten çok biraz daha böyle OIS'in olması daha önemli. İşte çektiğiniz videolarda, çektiğiniz fotoğraflarda bile OIS'in etkisini görebiliyorsunuz özellikle gece.
Yani fotoğraf tarafında iki telefon da memnun eder. Ama iş videoya gelince OIS desteğiyle A52 kazanır o karşılaşmayı. Yani video çekeceğim ben, vlog çekeceğim, işte anılarımı kaydedeceğim sürekli diyorsanız videolar halinde, o zaman A52 tabii ki de.
Kesinlikle yani. Kesinlikle. Bir de şunu bahsetmek istiyorum ben. Yazılım tarafına, yani kamera yazılımından bahsediyorum ve normal standart arayüz yazılımından da bahsedeceğim. Burada Samsung gayet güzel bir iş çıkarıyor Xiaomi'ye göre. Yani eskiden gelen bir Samsung'un böyle bir şeyi var. Nasıl diyeyim size? Bir tecrübesi var. Yani özellikle kamera konusunda ve yazılım kalitesi anlamında da burada bir tecrübeye sahip Xiaomi'den daha fazla.
Yani zaman zaman tökezlediği oldu Samsung'un yazılım konusunda.
Oldu.
İşte yazılım stabilizasyonunu beceremediler, bilmem ne oldu.
Oldu.
İşte Tizenleri falan saymıyorum zaten. Bu arayüz One UI üzerine konuşalım. One UI'dan öncesinde de böyle belli bir şeyi vardı.
Hı hı. TouchWiz'deyken evet.
En azından bir standardı yakalıyordu.
Hı hı.
Hala o standardı korumayı başarıyor ama Samsung yani.
Başarıyor. Evet, kesinlikle.
Kullanım kolaylığı olarak arayüzde ve hani arayüzde işte kullanıcıyı tatmin edebilmesi, biraz o oyuncakları vesairesi de ve kullanım kolaylığı, bunların hepsi bir araya gelince One UI en bence seçilesi arayüz oluyor zaten.
Hı hı. Kesinlikle. Yani MIUI'daki böyle hani ufak tefek hatalar vardı. Evet, gideriliyor. Hepsi böyle zaman zaman gideriliyor ama nasıl oluyorsa Xiaomi yeni bir güncellemeyle onları gideriyorken yeni bir böyle sorunları da bozabiliyor yani.
Başka bir şeyi bozuyor yani.
O yüzden
Yok bu sefer pilim bitiyor. Yok işte kameram bir şey yapıyor, çekiyor falan diye.
maalesef böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden yani yazılım konusunda tecrübesiyle burada Samsung öne çıkıyor. Daha rahat bir kullanım istiyorsanız bence One UI'yi tercih etmelisiniz diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum ama genel toplamda baktığımda yani benim gönlüm Mi 11 Lite'a kayıyor.
Benim de gönlüm Mi 11 Lite'a kayıyor. Neden? Bir işlemci. Neden? İki ekran. Bir de 3 tasarım hani böyle biraz daha göze hoş geliyor.
Ben işlemcide çok böyle galip saymıyorum Mi 11 Lite'ı.
O yüzden. Hı hı.
Ama bunun dışında sırf ekran bile benim için burada başlı başına bir ikna sebebi yani.
Çok cezbedici. Kesinlikle. Kesinlikle çok cezbedici.
Ve hani çok ufak bir cihaz olması. Bak ekran ölçüleri aynı olmasına rağmen bu iki cihazın, yani aynı dediğim 0.05 inçlik bir fark var.
Çok az yani. Gözle görmek bile çok zor.
Yani gözle bile bunu seçmen çok zor. Ama hani Mi 11 Lite o kadar daha ufak ki A52'ye göre.
Çok tatlı duruyor yani. O tatlılığı bile sizi böyle albenili bir şekilde karşılıyor Mi 11 Lite'da. O yüzden hani bizim tarafımız Mi 11 Lite gibi.
Böyle ufak cihaz isteyene çok iyi seçenek.
Yani çok iyiden kastım hatta tek bir seçenek bile olabilir, böyle ince olsun hafif olsun diyorsanız hani tek seçenek bile olabilir. Çünkü geçmişte birçok kompakt cihaz vardı, mini cihaz vardı, artık onlar kalmadı.
Hı hı.
En düşük inçleri 6'nın altında göremiyoruz yani artık 6 incin altına.
6.5'un altını göremiyoruz ya. Bırak 6'yı. 6.5'un altı kalmadı yani.
Aynen öyle. O yüzden yani bu cihaz değerlendirilmeli diye düşünüyoruz ki zaten yıl boyunca da bence Mi 11 Lite'ı çok daha fazla da konuşacağız diye düşünüyoruz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz bu iki cihaz hakkında? Bizim tarafımız böyle biraz Mi 11 Lite'a ibre biraz daha kaymış durumda yani.
Mi 11 Lite'a koyuyor bir aynen. Yani güzel cihaz yapmış Xiaomi. Ya bak şu kutunun üzerinde bile bak yazdıkları şey Featherweight Design, Elegant and Sleek demişler.
Kesinlikle.
Yani direkt burada işte tüy gibi hafif diyorlar. Yani böyle elegant ve ince bir cihaz diyorlar.
Hı hı.
Yani bir Xiaomi'nin bunu kutusunda vurgulayabilmesi, bunu söyleyeceğini daha önce söyleseler bana, Xiaomi bir kutu çıkaracak, altına da bu kelimeleri yazacak deseler inanmazdım.
Sunabilmesi yok yani ben de inanmazdım.
Yani Mi 10 T'leri görmüş, X3 Pro'ları görmüş bir adam olarak çok böyle hani inanmazdım ama yapmışlar yani.
Yapmışlar. Yapmışlar. Yani bu sefer Xiaomi işi başarmış diyelim ve videomuzu da burada noktalayalım. Siz de yorumlar kısmında bu iki cihaz hakkındaki yorumlarınızı bizlere lütfen belirtin. Kanalımıza da abone olun ki bu tarz videoları daha fazla çekmemize siz de vesile olun diyelim. Ve bir sonraki inceleme, bir sonraki karşılaştırma videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Bay bay.